Arkadaşlar.
Merhaba.
Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta yeni gelen güncellemeyi göstereceğiz size.
Ve yeni gelen, aslında yani tam olarak bilmiyorum yeni geldim, bunu Eymen daha iyi bilir ama birkaç tane de gizem göstereceğiz.
Gizemler. Evet. Birkaç tane ama. İrem dans kapat gel.
Aa, heh, tamam.
Heh, gel. Gel. İrem ilk önce gizemle mi başlayalım?
Ee,
Bir tane şeyle mi? Yeni gelen bir yerle mi?
bence önce yeni gelen güncellemeyi gösterelim. Arkadaşlar haritayı değiştirebiliyorsunuz.
Mesela bakın şu yukarıdaki avatara tıklıyorsunuz. Şurada hani boya yerleri var ya. Şuradan boya gibi yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Mesela ben birine tıklıyorum. Tıkladım İrem.
Ama bu arkadaşlar bende görünmüyor. Sadece Eymen'de gö- görünüyor.
Arkadaşlar bakın şuraya ev mesela. İrem en üsttekini al. Bak şunu. Şu.
Hangisi?
Bak şu. En üstte bak.
Ha, o mu?
Ha, onu al. Onu al sen de gör bakayım.
Tamam.
Böyle dijital gibi bir et, ortam oluyor.
Evet.
Şuraya bir şöyle şey geliyor. Ama arkadaşlar bunun içinden geçiyorsunuz.
O polis merkezinin üstünde bir küp, böyle yarım küp gibi bir şey var.
Arkadaşlar ama onun içinden geçiyorsunuz.
Evet, bunlar sadece görsel arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela bir tane daha açayım.
Arka plan gibi düşünün.
Bir tane daha açayım. Şöyle o morluyu açayım. İlk önce ama açabilmeyin için siliyorsunuz.
Arkadaşlar sizce güzel mi bir güncelleme? Bence pek bir güzel değil.
Arkadaşlar ama kaç Robux biliyor musunuz? Bakın. Bekleyin. Açayım size göstereyim. Ben bunu alsam almam. yedi yüz elli Robux vermem ben buna. Olsa zaten.
Arkadaşlar siz beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Ben kendimce çok az beğendim. Yani biraz mantıksız.
İrem bak şu morluyu aldım.
Keşke içine girebilsek.
Bak morluyu aldım. Böyle.
Evet, ben de aldım şu an. Neyse, bence şimdi gizemlere geçelim. Böyle
Tamam bir, bir yarış pistini de gösterelim ve geçelim.
yani tamam. Yarış pistinde de yarış yapabiliyorsunuz.
Evet ben yarış pistini açıyorum arkadaşlar şu anda.
Biz mesela Eymen'le yaptık yarış ama çekmemiştik.
Evet. Şimdi
Yani ama çok da eğlenceli bir yanı yok.
arkadaşlar bakın yarış pistini açtım ben böyle. Böyle gözüküyor.
Evet.
Bakın şurada biraz siyah beyaz var. bin dokuz yüz ellilere dönmüş. Siyah beyaz bir ekran var.
Evet. Bence artık gizemlere geçebiliriz.
Evet. Ekran böyle kalsın mı? Ya da morluda mı kalsın?
Bence morlu da kalsın.
Tamam morluyu alalım. Öyle devam edelim videoya.
Aa, dur, ben çok kutusuna tıklamamışım.
Morluyu alıp devam edelim.
Tamam.
Heh, tıkladım.
Tamam, sen bir tane e, yok.
Ben hangi... No on bire gel.
Tamam.
No on altı da var, on bir de var.
Ben on altıyı alacağım.
Ben on bir alacağım. Sen karanlık evi al, ben de o şey evi alayım.
Yani bugün almıştın ya en üstte.
En üst şu mu?
Hı?
Şu mu?
Hı hı.
Tamam. Aldım. Ben aldım.
Tamam, ben de aldım.
İlk önce benimkine mi bakalım, seninkine mi?
Bence seninkine bakalım. Çok merak ediyorum.
Ama oraya iki kişi gelmemiz lazım.
Evet.
Gel.
Gel bakalım.
Şu odada bir yerdeydim.
Aşağıda. Aa ben takıldım.
Arkadaşlar.
He tamam geldim.
Gel. Şuradaydık. Heh.
Şuradan.
İrem küçüleyim iki dakika ben bir.
Ya ben ilk ben gireyim mi? <laughs>
Ay ben gireyim, ben seni içeriden alırım.
Tamam iyi. Dur ben bir tane sepet alayım.
Sepet çıkar.
Gel sen ucuna atla.
Dur geleyim.
Sandalye oturdu. Gel buraya şuraya.
Ya gel şuraya ya.
Hı.
Heh. Bırak. Bırak sok oraya.
Dur. Girdin mi?
Dur çok gittin, geri gel azıcık.
Ay. Bana bıraktı seni.
Düştüm, yardım et.
Aldım.
Aldın ha. Ay.
Şurası mıydı?
Orası İrem düştüm, ne yapıyorsun?
Gel bin şuraya.
Dur.
<laughs> Eymen.
Ya. Arkadaşlar Gizem'i galiba İrem yüzüne bulamayacağız.
Geç. Şöyle.
Çok gitme ileriye ya, dur. Bırakma sakın ha.
Neresi?
Boşluktayım ben, boşluktayım. Orası değil, çek içeri.
Dur bir dakika.
Çek içeri beni lütfen.
Hey bir dakika.
Orada değil ya, sen çok gidiyorsun. Oralarda değil, ben sana, beni içeri çek. Or Şurada değil, orada değil, diğer tarafta. Ya İrem atladım ya.
Götürüyorum bakalım nereye. Aferin dur.
Atladım, alamazsın. Ya inat ettin inatla ya.
<laughs> Ya neresi ya?
Ya ben sana inip gösterecektim. Gıcık. Gıcık ya.
Neredesin?
Geliyorum bekle, eve giriyorum.
Hmm. Işınlanmak varken. <laughs> He öyle mi?
Işınlandım zaten. Geliyorum işte, dur.
Neredesin ha?
Heh, geldim.
Nerede nerede?
Şuradan sokacaksın, şuradan. Şurasıymış.
Aa! Gel. Daha ilk kez gördüğüm için gizli yeri.
Ben de unuttum yerini.
Ah, tamam.
Aha.
Al beni de dur.
Gel. Dur bekle. Büyüyeyim ilk önce.
Ben de küçüleyim. Ama sonra ya boyum kısalıyor öyle yapınca da. Tamam hadi sok.
Tamam bekle. Bir sepet çık.
Şöyle uzaklaşayım da.
İnşallah düşmeyiz. Küçük müsün?
Al beni. Hı hı.
Allah alamadım.
Bak düşürme lütfen. Hı. Boyumu büyüteceğim.
Ben küçük küçük küçükken yürüyor, yürüyebiliyorsun burada.
He.
Küçükken daha rahat oluyor. Ay düştüm.
Aa, ben düşmedim.
Beni içeriden, içeriden alırsın.
Burası neresi?
Orası kapının olduğu yer. Kapıdan giriyoruz yani oradan.
Hı.
İrem bekle. Sen İrem dur be, beni alırsın içeriden, tamam mı?
Üstüne merdiven koyup çıkacağız sonra dur. Aa düştüm. Nerede? Şurası değil mi?
Dur.
Hemen.
Aynen oradan alırsın. Oradan al.
Tamam.
Bekle geleyim. Sen sepet çıkart. Ama büyümen lazım yavaş yavaş.
Tamam dur. Yavaş yavaş.
Aha, yavaş yavaş büyü şöyle. Ben küçük olayım.
Hmm.
Sepeti çıkar. Çıkar, geldim ben. İçeri sok.
Soktum.
Heh, gel, gördüm. Yatağın içine sokmuşsun.
<laughs>
Bırak. Bırak gel. Yavaş sok ha.
Aa düşüyorum.
Küçül çabuk küçül. Şu geniş alana gel. İrem küçüyorsun.
Düştüm mü? <laughs> Düşmüşüm.
Düştün. <laughs> Hayır ben de düştüm. Ya arkadaşlar gördünüz siz gizli yeri ya.
Ya.
İlk gizli yerimiz arkadaşlar oydu.
Ama yine de ben merak ediyorum. Üstüne çıkmak istiyorum oranın.
Gidelim mi oraya? Tamam gidelim hadi.
Hı hı.
Arkadaşlar biz bugün oraya giremeyeceğiz galiba.
Hı.
altı dakikadır uğraşıyoruz girmek için.
İmkansız ya. Bu sefer ilk beni sen sok.
İmk Tamam ya. İmkansız değil de biz sokamıyoruz.
Ya benim kafam niye büyük?
<laughs>
Ha, boyun kısalmış. Ya benim de boyum kısaldı. Bana ne ya?
Benim reset atınca benim de kısaldı. Bin şuraya. Uzatırsan. Bekle. Al, al.
Hı.
Al.
Dur. Hı, tamam. Bekle.
Küçüleyim bekle, sakın sokma. Sen de düşersin yoksa.
Ha, çok kötü.
Çıkart sepet.
Çıkarttım.
Ha gördüm. Sen boyun küçük mü?
Aa evet, benim boyum <laughs> Allah Allah.
Ya İrem ben sana küçük değil. Küçük. Ya bir
Nasıl oldu, ben içeri girdim.
ya küçük olunca içeri giriyorsun işte.
Tamam sok beni. <laughs>
Sen bu, bu sefer beni sok.
Ya.
Sen beni sok yoksa sen iki saat giremeyeceksin.
Boyum çok çirkin olmuş. Kafam vücuduma yapışmış. Boynum yok.
Dur yavaş sok ha.
Dışk.
Dışk.
Hı.
Allah Allah.
Dur.
Dur büyüyeyim.
Ben de küçüldüm.
İnşallah düşmem arkadaşlar burada.
<laughs> Ya imkansız ya. Nasıl?
İrem ben seni başka yerden alayım mı? Şu geniş alandan alayım.
Aa. Nereden al?
Al bak burası.
Şurası. Ah gördüm.
Al oradan alalım ya, daha rahat. Ay al burası daha rahat ya.
Hakikaten. Şimdi buraya merdiven koymamız lazım.
Neden neden?
Evet, üstüne çıkacağız ya.
Buranın içine nasıl çıkacağız? Ha şuraya, şu köşeye.
Merdiven koyacağız.
Koyalım.
Sen koy bir tane merdiven ya. Ben uğraşmayayım. Benim çok kasıyor.
Sen de benim üstüme koyman lazım ama giremeyiz.
Tamam.
Arkadaşlar nerede yaptım merdiven?
Bak tam kenara koy. Tamam mı?
Sen koy, ben oranın üstüne koyayım.
Tamam.
<coughs> Ay. Ay.
Bir dakika.
Nereye koyacaksın sen?
Ben koyacağım, bir dakika bir gelsin. Heh. Koyayım ben.
Koy, koydun.
Koydum.
Yanlış yere koydun galiba.
Yok çıkarım.
Küçük oraya çıkalım küçükken. Allah şu şu.
Olmuyor olmuyor, imkansız, dur.
Ben ben de koyacağım oranın üstüne.
Bir dakika.
Şey yapmam lazım. Dur. Ben de şuraya koyayım. İrem sen de benim üstüme koy.
Üstüne nasıl koyacağım?
Şu, ay şuradan çıkabiliriz İrem aslında.
Ya.
Ah be giremiyorum. Düşeceğim yoksa. İrem çıktım.
Dur ben de geleyim.
Senin de buraya merdiven koyman lazım. Şu yukarıya. Hadi koy koy. Aşağıya koydun yanlış. Heh. Oha. Nereye koydu?
<laughs>
Ya.
Aa.
Bir dakika. Kaymayayım inşallah.
Nasıl ya? Dur.
Biraz şu aşağıya koy. Ya İrem.
<laughs> Ne?
Nereye koyuyorsun? Ha?
Dur.
Olmaz o. Allah Allah.
Oldu mu olmamış.
Olmadı. İrem biz oraya çıkamayız ya.
Nereye koyacağım?
Ay düşeceğim. Düşüyorum. Ay.
<laughs>
Korkuyorum.
Koyamıyorum.
İrem bak ver. ver.
Dur bir dakika.
Oldu oldu oldu. Oldu. Ben oradan çıkabilirim ben.
Oldu mu? <laughs>
İrem ben buradayım.
Merdiven gitti, kavga bitti.
<laughs> Ya, benim merdiven gitti. Süresi doldu.
Süresi vardı.
Evet. O kadar beklersen tabii biter.
Al beni, neredesin?
Sepet var orada.
<laughs>
Gel.
Ya havle düş düşüyordum.
Ay.
Koy şuraya hemen merdiven. Benim merdivenimin oraya.
Arkadaşlar Betül geldi.
Benim merdivenimin oraya koy. Ha tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi.
Ay bebe. Ay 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 ay. Ben küçülmem lazım oraya girmek için. Ay Betül top attı.
Ah. Ah. Ah, ekran döndü.
Ay! İrem düştüm ya.
Ekrana bir şey oldu bende.
İrem onun da süresi dolacak, sen de aşağı düşeceksin.
Hayır. Aa, düştüm ben kendiliğimden düştüm.
İrem biz diğer eve geçelim. Ben diğer evin önünde bekliyorum seni. on altıya gel.
Onu sonra yaparız aynen. E bir dakika, ben boyumu iki dakika.
İrem on dakikadır uğraşıyoruz onunla. Kayıt on dakika.
Hakikaten ne kadar zor bir şey.
Hani biz giremiyoruz oraya. İrem ben seni evde bekliyorum.
Kafamın üstüne biri çıktı.
<laughs> İrem ben seni evde bekliyorum.
Ben tipimi hemen ayarlayıp geliyorum.
Şu İrem şu evin ışığını beyaz yapsana ya.
Ya az bekle.
İrem şu tipini ayarlama ya. Arkadaşlar İrem tipini ayarlasın da gelsin ya. Arkadaşlar İrem yaptı, hazırlandı.
Geldim.
Gelin İrem. İrem şu evin ışığını beyaz yapsana.
Tamam.
Şuradan bir beyaz yap. Yap heh. Gel yukarı gel. Arkadaşlar gizli yerimiz bu evde iki tane var.
Birincisini göstereyim. Gel. Bunu yanlışlıkla Eymen buldu bugün. Gel.
Evet. Video çekerken buldum.
Neredesin?
Allah durun. Gelmiyor. Telif geldim. Arkadaşlar bu şuradaki gizem. Bakın.
Aa, ellerimi yıkadım yanlış. Bakın buradan geçiyorsunuz.
Aha bakın. Ay, ben neden geçemedim ben? Şuradan.
Ve buradan hemen karşıdaki koridora falan çıkabiliyorsunuz.
Aha ben çıkamadım.
Bunu Eymen bugün yanlışlıkla video çekerken.
Evet.
Telefonları mı aldınız?
Bunu.
Evet.
Beş dakikanız var.
İkincisini göstereyim.
Dur. Şimdi arkadaşlar ikinciyi göstereyim. Gelin.
Burada.
Aşağıda.
Burada.
Aşağıda da var.
Önce sen gel buraya.
Ha oradakini mi gösterelim?
Aha gel.
Aşağıda da var bir tane çünkü.
Var mı? Şöyle mi?
Aşağıda da var.
Gel sen odaya.
Sen neredesin?
Odadayım odadayım.
Ha tamam.
Ben karşıdaki odadayım.
Hadi. Hı.
Gördüm. Gel. Burada bir de.
Evet. Böyle.
Arkadaşlar buradan iniyorsunuz. Bir
Tabii ki ben gidemiyorum. Boyum kısa.
kısalt.
Sen göster ya.
Sen de kısalt. Bir şey olmuyor.
Yok oluyor.
Arkadaşlar bakın burada kırık ajans camı var. Sonra bakın üstüne tıklanmıyor bunun. Burada ajans logosu var. Burada bir çarpı var. Şey.
Bence burada bir şey oluyor.
Evet ya. İrem geldim. Bir dakika. Bir dakika ya.
Geldin mi?
Çıkamadım.
Öteki, öteki gizli yeri ben bilmiyorum.
Ya. Ben biliyorum.
Alt katta dediğin.
Bir dakika boyumu büyüteyim. Bir dakika. Heh, geldim. Diğeri de arkadaşlar bu bak gibi bir şey. Şu merdivenin altına giriliyor. Bakın içeride böyle bir şey oluyor. Saklanabiliyorsunuz. İçeriden dışarıya görebiliyorsunuz ama içerideki seni de göremiyor.
Yani bunun da içine giriliyor mesela.
Onun da, onun içine giriliyor ama çok belli olmuyor. Arkadaşlar gelin İrem başlangıçta videoyu bitirelim o zaman.
Yok ya, ötekini tekrar mı denesek? Onu bir kez daha deneyelim hadi gel.
Deneyelim. Arkadaşlar onu bir kez daha deniyoruz hadi. İrem boyunu kısalt. Yok ben boyumu kısaltayım. Ben deneyeceğim.
Hayır ya, ilk sen beni sok.
Tamam ya. Şuradan sokacağız gel.
Ne doğru. İlk sen sok beni. Ana yanlış.
Ya küçül ya.
Ana dur.
Arkadaşlar İrem bugün saçmalıyor ya. Bizim roleplay videosunda da saçmaladı. Her şeyde saçmaladı. Al.
Dur.
Bekle küçüleyim. Sakın sokma.
Ben de büyüyeyim. Bu sefer boyum çok uzun oldu.
Hadi çıkart sepet. Heh geldim.
<laughs>
Bindim. Hadi yavaş sok. İrem bırakma.
Kandırdım seni. Dur önce bu boyumu uzatacağım ben.
İrem nereye koysak merdiveni? Çıkabiliriz. Ee, İrem biz oradan çıkamayız. Söyleyeyim bak. Oradan düşersin.
Aha düşmedim.
Düşersin. Ben çıkamam oraya.
Aa çıktım. Tepeye çıkıyorum.
Aa, hadi.
Dur.
Hayır. Zıplayarak. Ah.
Hadi. Hadi. Dur. Bir dakika. Çıkacağım ben, inat ettim ha.
Ah, ben de geliyorum. Ah.
Hadi. Hadi. Şey.
Hayır. Ay, düştüm. <laughs> Yine videonun sonuna gelelim bak.
Hayır, son bir kez daha hadi lütfen.
Ya tamam be ya. Arkadaşlar İrem'in yüzüne. Hepsi İrem'in yüzüne. Ben normalde bitireceğim. Öf, öf.
Boyum çok kötü oldu.
Bu sefer ilk beni sok.
Evde birileri var. Biri var evde.
Bir şey olmaz, gelsinler.
Gizli yere gelmesin hadi.
Ya da banladım hadi.
Gel.
İlk beni sok.
Ben sen beni sok, ben küçüğüm. İrem ben sen beni sok.
Ben küçüldüm bile. Ben daha küçüğüm, ben daha küçüğüm.
Ya sen beni sok.
Sen beni sok.
Hayır ben daha küçüğüm. İkimiz de aynı boydayız ya.
Hayır, hayır.
İrem ilk ben. Gel hemen be ya. Dur tamam.
Aa, ekran dönüp duruyor bende ya.
Gel İrem şuraya gel. Gel. Ya gel ya. Bin şuraya.
Ya. Bak düştüm.
Al.
Hı.
Bekle.
Bekle.
Küçüleyim.
İyi, ben de büyüyeyim.
Al. Çık sen.
Dur bir dakika. Önce kendi karakterime gireyim, sonra düzenlerim. Boş ver şimdi düzenlemeyi de.
Gel hadi. Hı. Bindim. Gel.
<laughs>
Ay. Büyü büyü büyü. Kocaman ol.
Ben koyayım merdivenimi. Ama hızlı olmamız lazım ha.
Neden?
Çok hızlı olmamız lazım. Hı, düşüyordum. Hızlı.
Evet. İrem kayıyorsun. Allah telefon kastı. Heh. Hayır düşeceğim. İrem çık oradan.
Eymen yeni bir tane merdiven koy hadi. Ne duruyorsun?
Dur şuraya.
Ya nereye koydun?
Hayır ben küçülerek geleceğim bekle. Ben yoksa gelemem. Söyleyeyim. Ben buradan geleceğim.
Eymen hadi.
Geliyorum. Aa, hadi çık. Hayır. Hayır İrem çık oradan. Çık oradan.
İrem ya. Düştü. Hadi son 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 son.
Arkadaşlar oluyordu ya.
Son.
Oraya girmez. Bu sefer ilk ben gireceğim. İkidir sen giriyorsun.
Kafam niye bu kadar büyük?
<laughs> Kel olunca kafa da büyüyor.
Hmm, geldim mi?
İrem kapı kilitli. Ha benim ev diye.
<laughs>
Açıkmış ya. Benim gücüm yetmemiş. Sepet. Ya ha oturdum. Ben de aa! Gel.
Gel.
Geldim. Gel. İrem merdivenler duruyor bir tanesi.
Ay yok olur şimdi, ben yenisini koyarım.
Ya sen yenisin. Ah yok oldu.
<laughs>
Ben seni çekmeyi unuttum dur ya. Gel.
Ya hadi.
Al. Gel.
Nerede? Ha? Geldim.
Gel.
Hmm.
Koydum.
Boyumu büyüteyim.
Olmadı. Sen ilk koy. Aa, bir şey yaptım ama. Olmadı. Şu olur.
Dur İrem dur. Sen de bir dur. Aa.
Hadi ya, çıkmam lazım.
Hıy! Ya.
<laughs>
Sen düşme bari. Beni içeriden çek. Sen düşme. Bir şeyler yapma etme. Düşme. Şu anda düşmedin hadi. Hadi gayret çıkarsın oraya. Çıkarsan beni nasıl alacaksın? Çıkma. İn aşağı.
Ah düşüyordum ama düşmedim.
Yeter ya.
Niye bir sürü merdivenimiz var? Kendiminkini yok edeceğim. Çok boş. Tamam mı?
E giremiyorum ben. Eve giremiyorum. Ha girdim.
Ya gücün yetmiyor. Koydum ben.
E kocamanım ben.
Kasmıştır. <laughs>
Dur büyüyorum. Sakın çekme.
Ay ben ne yapıyorsun? Beni çekiyordun.
Ben seni çekiyordum yanlışlıkla.
<laughs> Yedin mi?
Gel.
Ne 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 ne. <laughs>
Yine gerçek bırakacağım. Aa benimki de silindi.
Tamam koyuyorum ben. Ha bak. Ha yok.
Yamuk koydum.
Tamam olur. Ana ben sıkıştım onun içinde. Heh.
Hayır düşeceğiz. Dur.
Hadi. Hadi. Haydi.
Çıt, açıktım.
Haydi.
Bir şey değil. Arkadaşlar ben çıkmayı deneyeceğim.
Ya beni bekle. Çıkamazsın zaten. <laughs> Ya benim paralarımı çalıyorlar.
İrem birazdan bitecek ya süresi. Dur.
Geliyorum ben.
Dur şöyle yapayım.
Ben küçücüğüm, kafam sayesinde hemen açabiliyorum. Hadi.
Aa ben düştüm İrem. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Hayır.
Düştüm çünkü ben.
Hayır gel çabuk çabuk hadi. So ben oraya...
İrem daha denemeyeceğim. Ben videonun sonuna geliyorum.
Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Arkadaşlar ben dans yaparak videomu bitiriyorum.
Aklıma bir şey geldi, bir gel.
Ne?
Aklıma bir şey geldi. Biri şunu koyacak oraya. Onun üstüne atlayabiliyor muyduk?
E, evet.
Tamam, bunun üstüne çıkabiliyor muyuz yani?
Hayır.
Ya o zaman bir şeyin üstüne atlamamız lazım. Mesela ne olabilir bu? Ne üstüne?
Arkadaşlar ben videonun sonuna geliyorum. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve unutmayın.
Sedye.
Hadi hoşça kalın.
Sedye.